Evet arkadaşlar, bugün sandalye kapmaca oynuyoruz. beş kişi, altı kişiyiz.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet arkadaşlar.
altı kişi olduğumuzdan dolayı e, kaç kişiysek ondan biraz artıyoruz. E, biz de beş, dört bulduk.
Evet baba ya.
Cihangir'den C Aras aynı sandalye oturacaklar için dört tane yeterli.
Evet ama iki kişi oturamayacak. Sıkıntı burada. Acaba onlar da kim?
He.
Acaba.
Oyun.
Hadi. O zaman müziği verelim. Müzik.
Süleyman nerede lan? Yani karşıma gider.
Evet, görelim.
Zeynep sen. Uzatma ya. Zeynep abla çok uzatıyor.
Yani
İkiniz de kendiniz.
İkiniz de elendiniz.
Çık çık.
Sandalye teki çıkartın.
Çık.
Tamam, hadi.
Çık.
Elendiniz Cihangir. Oyunu kaybettiniz.
Bu oyunu çok iyi yaptım.
Birazdan bir daha. Birazdan bir daha. Hadi başlayın hadi. Dur Cihangir, bekleyelim.
Eğlendim.
Elendin mi sen?
Geç hemen.
Eğlendim.
Ne oluyor, ne oluyor? <laughs>
Bak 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 beni ciddi bak bak. Baksana.
Yavaş.
Bili bili.
Kafam döndü. Dondurur musun? Aa, ben oturdum. Kim oturdu? Ben oturdum.
Hüseyin, Hüseyin.
Bak bak arkada da benim.
Hüseyin kaybettin, bekle. Sandalye teki çıkartın.
Ay. Bu oyunu çok güzel yenecek.
Evet.
Geç geç geç. Yallah. Uzatma.
Benim abla var diyor.
Nereye bakıyorsun sen müziği kapatacak mı diye bakıyorum. Bak nereye?
Biraz altına gel.
Süleyman o yüzden şaşırarak oturuyor arkadaşlar.
Siz niye oturuyorsunuz diye diye.
Ama orada düğmeye basmış.
Hadi lan.
Orada basmış gibi yapıyorlar.
<laughs> Süleyman. Tamam hadi bir tane çıkar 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 son. Evet, Mehmet'ten Azra.
Ya söylemeye gerek yok.
Hadi bakalım. Kim kazanacak göreceğiz. Sandalye çekme yok ha. Direkt oturuyorsunuz.
Kardeşine avantaj yapıyor.
Sandalye çeken.
Abla. Zeynep abla kardeşinden, kardeşine haksızlık yapıyor.
Azra kazandı.
Ama hile var.
Azra kazandı. Hile varmış.
Haksızlık yapıyor kardeşi diye.
A- gel şampiyon. Kim kazandı?
Kardeşi diye hile yapıyor.
Hile
Abla kardeşi diye hile yapıyor.
Hayır. Ben kazandım.
Ne hileci seni?
Azra kazandı. Cihangir. YouTube'umuza kan- kanalımıza abone olmayı unutmayın desene.
Bir de oynatma.
Evet. Bir de oynayalım.
Getirin getir.
Ama birazdan bir de oynayacağım.
Tamam, biraz önce.
Ay Süleyman abla.
Tamam.
Hile yapma.